Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte canım çok sıkılıyor arkadaşlar ya. Tek o... Lan bu ne? Lan bu ne? Az bir bekleyin. Lan! Beyat! Beyat! Ne haber abi ya?
İyiyim.
Serimizi gördün mü?
Ha?
Serimizi biliyorsun artık değil mi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu bölümün ismi sürpriz konuk. Yani bak cidden ben Beyat'ın geldiğini bilmiyorum. Ve seni çok pis alayım.
Lan gel
Tabii ki. <laughs>
Lan gelme bak, elimdeki tahta baltayı alırım ha.
Tamam abi tamam gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Messi'yim. Dur şöyle ilerleyelim.
Aynen arkadaşlar.
Aha şurada on yazıyor, on. Messi oğlum, Barcelona bak bak. Parmağımla Barcelona.
Lan!
Tamam tamam.
<laughs> Abi. Lan bir de kılıç yapmadım balta senin, senin yüzünden bitecek. Ay oğlum ağlayasım geldi. Yok termiş. Ter. Abi ya ben bu bölümde şey ilk önce kum toplayacağız. Sen biraz inek avla tamam mı? Çünkü ben şey iç
Bana yatak yap. Bir tane yatak almışsın.
Tamam o zaman sen o zaman sen ilk önce kendine yatak yap. Abi video çekecek. Arkadaşlar yorumlarda belirtin, ben pek oyun bilmiyorum. Yani siz bana ne yükleyeyim, tablette oynanacak oyunlar söyleyin. Ya bu arada çok terlemişim. Şöyle çubuk yap.
Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Evet artık bizim de bir arkadaşımız var.
Abi
Abi bu seriye geleceğim mi artık?
neden gelmeyeyim ya? Ama sen beni çağır, çağır ha seriye başladığımızda.
Tamam tamam. Artık videolar senin de.
Tamam da abi bizi ben evi...
Sen koy tamam sen koyun topla, ben kum toplayacağım.
Abi koyun topla diyorsun da sanki o kadar kolay. Ben evi bulamıyorum. Sen koyun topla diyorsun.
Oha! Neredesin ki sen?
Vallahi ben... Dur bekle, ben bir tepeye çıktım. Bal kabakları var.
Aa bak bak. Bak orada bulacaksın. Orada değil. Abi.
Şurada mı?
Abi buraya git ya. Ben seni arayayım mı? Balkabaklarını ben görmüştüm. Ben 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 seni geleceğim yanına. Hadi hava gördün mü?
Dur evi gördüm. Gördüm gördüm sanıyorum.
Kanka gel.
Hayır değilmiş o ev. Kummuş.
Kum muymuş?
<laughs> Dur abi nerede ya ev?
Bekle. Balkabaklarının or balkabaklarını gördüm ben.
Ben de geliyorum o bal kabaklarının oraya.
Neredesin?
Ben bal kabaklarının oradayım, sen?
Abi buraya bak. Bak bana bak, buraya bak. Arkana bak arkana.
Lan
Hadi sarılalım.
neredesin lan sen?
Bana bak arkana arkana. Bana bak düzgün bak. Bak bana bak.
Lan sen neredesin? İsmini göremiyorum daha.
Görmüyor musun?
Hayır.
Bak buradayım ya.
Daha gördüm.
Havai Xfingsler. Hadi gel sarılalım. Gel sarılalım. <laughs>
Lan!
Balkabağı benim. Balkabağı benim. <laughs> Taklaya gideceksin tak.
Ya Gökdeniz ya birbirimizi öldürmeyek. Şimdi adam izleyenler şey diyecek.
Tamam.
Bunlar salak ya niye birbirlerini öldürüyorlar falan diyecek.
Aynen ya. Aynen arkadaşlar, o yüzden sizin için. Abi sen şimdi bu, buldun artık yeri değil mi? Hatta ben...
Aynen. Aynen abi doğduğum yerden ezberledim bile.
Tamam artık ben kum toplayayım, sen kendin yatak yap. Ondan sonra da deri topla. Çünkü ben içki içki bakkalı yapacağım.
İçik bakalım mı?
Evet.
Iy.
Nasıl fikir ama?
Kötü bak.
Kötü ama arkadaşlar içmeyeceğiz. Tabii on sekiz yaşından büyükler, on sekiz yaşından küçükler içemeyecek değil mi? Biz de içemeyeceğiz. Bizim yapmamıza rağmen biz de içemeyeceğiz.
Ama abi ben, ben içebilirim çünkü ben Messi'yim ya. Ben senden yetişkinim oğlum. Ne diyorsun?
Oğlum ne diyorsun? Benim adam benim adam Superman. Hatta sen benim yeni kıyafetlerimi görmüş müydün? Bir, tabii arkadaşlar biraz şey dışında. O yüzden gösteremem. Fotoğrafını atarım artık. Bu arada eğer Facebook'umu görmek istiyorsanız, benimle arkadaşım olmayı istiyorsanız Gökdeniz Altuntaş yazın.
Ben Gökdeniz Karadeniz Altıntaş.
Zaten başında oyun...
Ben senin face'ine ziyaret ettim canım.
Aslında o benim babamın face'i.
Öyle mi?
Evet. Ejderha var mıydı?
Evet. Dragon G T.
Dragon City'de değildi.
Hı.
Kesin şaka yapıyorum. Köpek ve babam vardı değil mi?
Evet.
O zaman o babamın. Benimki Gökdeniz Altun.
Abi at buldum. At buldum.
Atı öldürme öldürme.
Deri toplayacağım.
Ulan ben acıkıyorum.
Hı?
Yemek lazım arkadaşlar. Lan bana yemek getir. Bu kadar şey getir ya.
Ben ata bindim.
Ata bindi seni sevmeyecek. Pride. Hadi abi ya bugün bir şeyler yapalım. Arkadaşlar üçüncü bölümde maden yapacağız. O belli.
Aynen abi. Abi ben evi kaybediyorum. Neden bana yatak için yün yok? Bir tane yün bulabildim.
Gerçek. Gerçek. Gerçek.
Gerçek değil.
<laughs>
Abi ben açlıktan ölmek üzereyim.
Ben çiçek toplayacağım. Abi ne yapacaktım biliyor musun? Çiçek ver, verme şakası yapacaktım, seni öldürecektim. Ama öyle yapmıyorum. Abi bu su... Aa, gördüm gördüm. Ben şimdi bunları pişireceğim. Tamam mı?
Hı.
Sen koy, koyun bulamadın değil mi?
Bulamadım canım.
Kaç tane buldun?
Bir.
Abi bizim hemen de pusula yapmamız gerek.
Abi sen ne diyorsun? Daha önce bir tane ev yapmışım pusula diyorsun. Kapı yok evde.
Aynen. Arkadaşlar ben kapıyı hep unutmuşum. Yani sanki kapıyı sevmiyorum.
Lan o ses nereden çıktı?
Abi iki kere ineği buldum, baltam kırıldı.
<laughs>
İneğin la ineği öldürdüm. İneğin hayaleti beni öldürdü. Bana kötülük yaptı.
Hemen baltanı kıralım.
Bu bölümün ismi ama yine de sürpriz konuk.
Abi sen koyun bulursan bana yap ha.
Aa, iki tane daha buldum.
Hmm.
İki tane daha buldum.
Ha buldum. Ben koyun buldum.
Şaka şaka ben bulmadım da. Lan ben evi bulamıyorum. Sen de... Aa gördüm gördüm. Ya oğlum ben ne zaman geçeceğim bizim eve ya?
Abi buldum.
Dur abi.
Ben bir eve gelemedim ya. Allah'ın belamı vermesin. Allah ölüyor. Açlık. Açlık vuruyor. Açlık vuruyor. Yemek ver bana.
Neredesin sen?
Hadi bak burada öldüm mü? Ba- Valla. Çok kötü olur.
Lan bende iki tane et var. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Koş koş.
Geliyor oğlum. Şu viyalar içinde. Bana at bana at. Hepsini at.
Allah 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 Allah.
La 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 la.
Gel gel gel. Gel.
Yola!
Niye?
Abi bilmiyorum ya, <laughs> öyle şey yapasım geldi.
Abi benim kalbim var. Niye vurdun bana? Ben Messi'yim abi. Ben senden daha iyiyim.
O zaman seninle bir futbol yapalım mı?
Yapma. Ben senden daha iyiyim.
Tamam dördüncü arkadaşlar o zaman dört, dört, biz futbol sahası yapacağız, sonra bu Messi ile futbol yapacağız.
Lan dur dur.
Tabii futbol topunu nasıl yapacağız? Yani kımıldatamayız. Ben şu kumları eriteceğim. Abi tamam, ben şimdi ilk şişeleri yapacağım.
Abi ben kendime kılıç yaptım.
Ama bir de
Kılıç yaptım.
kılıç mı?
Ne kılıç?
Ne kıl neyden kılıç?
Tahtadan başka ne olacak? Diamond kılıç. He he.
<gasps> Diamond kılıç mı yaptın?
Evet, al sana diamond kılıç.
Aa, arkadaşlar şu anda ben anladım ve ne yapacağım biliyor musunuz? Kaç! Kaç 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 kaç!
He.
Ay lan koşamıyorum koşamıyorum. Lan bak sana kürekle vuracağım.
Lan vurma. Vurma. Vurma.
Bak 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 kürekle. Allah küreğim kırıldı. Lan vurma. Küreğim kırıldı.
Lan.
Lan lanetliyor beni. İnsana kazmayla vuracağım.
Gelme.
Vuu, vuu, <laughs> Abi tamam eşyalarımı alma.
Tamam.
Tamam o zaman sen kılıç yaptın. Ben ben taş bulup bize taş kılıç yapacağım.
Abi güneş batıyor. Burada benim yatağım yok.
Abi o zaman biz pis bulamazsak.
Hadi abi.
Abi ne yapacağız?
Koyun.
Geceyi mi bekleyeceğiz?
Koyun yok mu bir saat? O zaman ne yapacağız?
Oğlum koyun yok. Arkadaşlar.
Aa, buldum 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 buldum.
Ben de buldum. Aa, aynı şey, aynı şey görmüşsünüz. O zamana kadar ben biraz taş toplayayım. Ay boş ver ya, ölelim. O Allah.
Abi abi.
<laughs> Abi kameradan tavşan oyuncağını gördüm. Onu kuzu zannettim. Evimde kuzu var zannettim.
Abi sen gıcıksın.
Gıcığım. Gıcık gıcık. Bana de ben gıcığım ya. Bana ne ben. Hayır siz gıcık değilsiniz arkadaşlar. Ben gıcığım.
Abi şu kapıyı da kapatak artık. Hadi gel gel eve koş eve koş.
Bekle bekle. Ben taş kılıç yapacağım.
Sen gelmeyeceğim eve.
Geleceğim.
Abi hadi.
Lan iskelet var.
Koş koş.
Yardım et.
Koş koş.
Yardım edemeyeceğim. Koşamıyorum. Lan. Arkadaşlar. Berat'ın sayesinde. Aslında Berat ne yardım etti? Abi tatlı kılıcı boş ver. Dört tane taş topladım. Taş kılıç yapacağız. Taş kılıcı yapacağız.
Tamam abi. Abi koş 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 koş.
Koşuyorum abi ya. Oğlum beni deli ediyorsun. Tamam koşuyoruz ya.
Koş lan.
Abi.
Geç içeri geç içeri.
Aa burayı niye kırdın ya?
Orayı.
Kırmasaydın. O yatak yapmışsın da böyle yapma. Bekle ben yapayım yatakları.
Dur sen yap, ben de şurayı kapatacağım.
Abi güzel ya, yatak yapabildik. Arkadaşlar bir de şu kamerayı şöyle yapmamda sıkıntı yoktur umarım. Çünkü o, o envanteri göremiyorum. Hadi uyuyalım bir. Ben taş kılıçlar yapacağım.
Tamam abi. Abi rüya görüyorum.
Ar- Arkadaşlar biz reklamları rüya sayıyoruz. Aa iki tane taş kılıç yaptım.
Abi Hulk var ya videoda ya reklamda.
Lan sen niye kapat böyle kapattın burayı?
Neyi? Lan canavar girmesin diye. Ok girmişse oradan ok atar.
Aa doğru. O zaman şimdi arkadaşlar ben baltam yok. Abi bak birincisi baltam inek, ineğin hayaletiyle kırıldı. Şey küreğim de senin hayaletinle kırıldı. <laughs> Abi.
Lan benim hayaletim daha çıkmadı ki içimden.
Öyle mi?
He.
Benim hayaletim seni öldürecek. Al sana. Öldürmeyecek de ben sana taş kılıcını atayım.
At.
Attım.
Hani? Ben aldım. Abi sakın gelme.
Abi biraz.
Seni taş kılıçla gebertirim.
Oo, benim de var. Oğlum benim. Aa benim setim var. Bir tane ayakkabım var demiş.
Lan.
Seni öldüreyim mi?
Lan öldürme, öldürürsen gebertirsin.
Şaka şaka, setim yok ki. Daha dev bir şeyim bile yok. Abi bak şuradaki inekleri sakın hiçbir hayvan öldürme, tamam mı?
Neden?
Çünkü çiftlik yapacağız. Ya boş ver, öldürürüz ya. Bu gene buluruz yani. <laughs> Lan Allah'ım ya Rabbim.
Çık abi. Bir şey yapacağım. Çık abi. Bir şey koyuyoruz. Al. Bunu da artık düzgün düşürürsün. Al.
Oğlum niye huş ağacında yapmadın? O daha güçlü. Seni beyinsiz. <laughs>
Lan!
Abi yanlışlıkla oldu. Oğlum sen canın gitmez sanıyordum. Yani canım az gider sandım. Bayağı gitti.
Neyle vurdun?
Abi beni affet.
Ama yine affetmeyeceğim. Domuzu da affetmeyeceğim.
<laughs> Lan bekle. Saldırma. Domuza saldırma. Çiftlik yapacağız. Lan! Domuza saldırırsan benim, benim yanımda güvenlisin domuz. Sen git. İşte domuza dokunursan Gökdeniz'in lanet. Aa taş kılıcın nerede?
Ben de.
E o zaman niye tahtayı kullanıyorsun?
Bak.
Aa şu deriyi ben alayım. Abi deriyi bana ver ya. Onlar, onlar lazım.
Bende iki tane deri var.
İçki. Abi ikisi, ikisi de bana lazım çünkü şey içki bakkalını yapmam gerek. Hadi versene derileri bir.
Abi ben yanlışlıkla oyundan çıktıysam özür dilerim arkadaşlar. Çünkü bir şey çıktı, bir şey gitti.
Arkadaşlar bu Gold Craft güzel olmasına rağmen bir de güncellemeli. İşte bu kadar kasıyor hem de. Hem de bir şey işte şekillim. Lan!
Bu duvarda kaldım.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Ama hep bütün oyun oynayanlar böyle sonlandırıyor ama biz böyle sonlandırmayacağız.
Aynen. Burada on beş dakika olmadan ben arkadaşlara söylemiştim, on beş dakika olmadan videoyu bitirmeliyiz. Çünkü on beş dakikadan fazla olunca video yüklenmiyor. O yüzden ve on üç dakika oldu. Yani birazdan videoyu bitireceğiz.
İki dakika sonra.
Aynen. Onun gibi bir şey.
Geber! Abi. Al o zaman kapını da kendin yaparsın.
Neyi mi?
Kapını. Bari bir tane domuz öldüreyim ya.
Ya ben bir şey mi yaptım?
Sen beni geberttin mi domuza vurdum diye.
Ya şaka yap. Küstüm mü?
Hayır. Ama domuzu öldüreceğim artık.
Tamam öldür öldür ya.
Oyun oyun öldür.
Moik moik de... Biz niye kaç saattir o küfür kötü bir şey diyor. Arkadaşlar moik, domuz bak bunu size söylemek için diyorum yani kötü olmasın. Domuzlara voink voink deyin çünkü kötü laf hem kötü laf konuşmayalım hem de komik olsun diye.
Hem de aynen. Hani domuzlar der ya.
Aynen bak şu anda ben içkileri yapacağım.
İçki satıyorum. Bedava.
Bekle daha, daha yapmadı ki.
Bedava.
Şu anda bayağı bir içkimiz olacak. İçkilerde normal su gibi olacak. Onları örs yapınca adlandıracağız. Via, öyle, onun gibi şeyler.
Hı hı.
Gerçek bir içki bakkalı olacak.
Hı hı.
Abi. Uf, ufaktan da bu videonun sonuna gelelim mi abi?
Az dur abi bari. Oyun izleyenler şunu yaptığımı anlasın.
Abi ne yapacağım?
Görürsün.
Lan ne yapıyorsun?
Patlatmayacağım lan burayı.
Ha, ne yapıyorsun?
Abi. Laga bak.
Ne oldu?
Çitim sınırsız.
Oha!
Bak abi bak bak. Çitim sınırsız abi bak bak bak. Abi.
Uş ya. Bitti ya.
Abi o zaman ben nasıl bunları koydum? Bak Gökdeniz. Şuraya gelince altıydı. Bunlar yaptım hala altı. Bir daha bunları koydum üç üç altı.
Abi laga bak. O abi ya. Ufaktan da bu videonun başına gelelim.